Püskül yapacağız.
Şimdi püskül yapımında on beş kalan ipi on beş parçaya böldüm.
Kancanın arasından ipi geçirdim. Daha sonra da üzerine şu şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra düğüm atıyorum. Sonuna kadar sıkıyorum. Bir tane daha düğüm atıyorum. Ve bir parça da bağlamak için bırakmıştım. Daha sonra arkadan düğüm atıyorum. Sardıktan sonra şu şekilde ipleri çekerek de düzeltebilirsiniz. Püskülümü bu şekilde yaptıktan sonra uç kısımlarını kesiyoruz.